Hey, ne oldu? Hey!
Neler oluyor burada? Kim saklanıyor burada? Garip insanların garip mekanı işte. Ablamı görürsem çok daha iyi olacak.
Umarım bütün güvenlik tedbirleri alınmıştır.
Evet efendim. Bütün güvenlik sistemi düzgünce kontrol edildi.
Yarın eve kimsenin kontrol edilmeden girmesini istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Tabii efendim.
Ne oldu kardeşim? Neden birden oyundan çıktın?
Evde acil bir durum vardı. Yani
Bana bahane üretme. Belki de bu prenses sana göre değildir ha?
Adreş.
Efendim? Ne oyundaki prensesi elde edebilirsin ne de evindeki o köylü kız.
ikisi de benim olacak. Hem prenses hem köylü kızı.
Her neyse, bunu yakında göreceğiz. Yarın oyunda aktif olsan iyi olur.
Yarın olmaz. Yarın evde bir tören var. Önemli. Yarından sonraki gün yapalım.
Demek bir tören. Şöyle yapalım. Eğer sen gelemeyeceksen ben senin evine gelirim. Bu şekilde o köylü kızıyla arandaki olayları yakından görebilirim.
Dinle.
Tamam, yarın görüşürüz.
Yarın onların önünde küçük düşmek istemiyorum. Bu nedenle o kız için bir şeyler yapmalıyım. Yoksa itibarım mahvolacak. İyi düşün, iyi düşün. Bu köylü kıza ne yapabilirsin?
Bana ne oldu böyle?
Bayılmıştın, hatırlamıyor musun? 2 gündür hiçbir şey yemedin. Bu yüzden başın döndü. Al bir şeyler ye.
Ama sen de bir şeyler yemelisin.
Benim işim de senin cezan da bitti artık. Dürüstçe söyleyeyim. Yalnızca senin sayende Sakshi'nin resmini zamanında bitirebilirdim. Bugün sayende şimdiye kadar yaptığım gibi Sakshi'nin ölüm yıl dönümünde bir şeyler yapabileceğim. Sana bir teşekkür borcum var. Teşekkür ederim.
Hayır.
Her şeyi hazırlamadınız mı? Şunları açın. Misafirler nereye oturacak? Hadi hadi acele edin.
Tören için bütün her şey hazır.
Buyurun. Evet efendim, her şey hazır. Birinden hemen getirmesini isteyeceğim.
Gidip gerekenleri getireceğim.
Dinle, buraya gel. Senin için özel bir şeyim var.
Ne demek istiyorsun?
Özel bir şey işte.
Ne olduğundan bahset.
Bundan bahsedemem ki. Göstermem gereken bir şey.
O zaman göster anne.
Önce tören için malzemeleri getir, sonra sana göstereceğim. Hadi acele et. Hey çocuklar, hala hazır değil misiniz? Dans etmeyi kesin. Burada ne yapıyorsunuz? Acele, çocukların kıyafetlerini çıkar.
Prekashi, Purvi'ye yapacağın sürpriz nedir?
Ah. Onu kardeşiyle görüştürmek istiyorum. Kardeşinin burada olduğundan hiç haberi yok. Ben de düşündüm ki tören sırasında buraya gelirse Purvi çok mutlu olacak.
Doğru.
Ah, Priyashi'yi çağırmayı unuttum.
Ah.
Ganga.
Ama düzgünce yap onları.
Dinle, Prakash'a söyle, muhtarın kardeşi de törene katılacak.
İyice düzelt.
Hazırlanmak için acele etsin.
Çek.
Hadi hadi hızlı ol hadi.
Çek biraz daha.
Hey hey, onu
Biraz daha çek o tarafa.
Merhaba, nasılsın?
onun altına koy. Hadi hadi.
Aa, merhaba evlat. Dinle bak. Evin güvenliği için her şeyi ayarladın mı? Bir sorun çıksın istemiyorum.
Yapma, o kadar aptal değiller. Kimse güvenlikten geçmeden buraya giremeyecek, tamam mı?
Bu silahı nasıl eve sokabilirim ki ben? Ya silahı fark ederlerse? Hayır. Hayır, hayır, her şey mahvolacak. Ama Purvi'yi görmem gerekiyor. Ne yapacağım?
Oh, ne güzel bir resim yapmışsın. Sanki bir resim gibi değil de Sakshi orada duruyor gibi. Virendra, Sakshi öldüğünden beri eskisi gibi olamadın bir türlü. Bizimle güler eğlenirdin, konuşurdun. Sosyal birisiydin sen. Şimdi ise kaybolmuş gibisin. Ama Purvi sayesinde, o ceza sayesinde 2 gündür oğlumuz eskiye dönmüş gibi. Virendra'mız tıpkı 5 sene önceki gibi resim yapıyor. Resimle tüm bağlarını koparmışken Purvi sayesinde resimlere tekrar bağlandın. Bunu düşün evlat. 5 yıl önce biten hisler Purvi sayesinde bugün geri döndü. Bunu unutma.
Yanlış anladın dayı. Aslında Sakshi'nin ölümüyle biten şeyler Sakshi'nin hatırı için tekrar başladı. Bu portreyi o kız için yapmadım. Sakshi için yaptım. 5 yıldır kayıp olan Virendra, Sakshi için geri döndü.
Virendra, Purvi'yi kolayca kabul etmeyeceğini biliyor. Ama Purvi'nin senin için bir hediye olduğunu unutmuşsun. Ve bir gün fark edeceksin ki hayatını onunla geçirebilirsin ama geçmişinle değil. Ve o günü bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.